Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla birlikte Murder Mystery oynuyoruz.
Evet. O çok sevinen ikili yine bir arada.
Hepsi burada bir arada.
Bizi alacağım böyle. Paket içinde alacağım. Bir yere asacağım. Bir oda sabahtan beri dururuz yani.
O cephane anahtarını buldum.
Bunun hiç videonun hiçbir alakası yok. Zaten de olmayacak. <laughs> Nereye gidiyorsun sen? Muhammed'in mikrofonu biraz bozuk olduğu için sesi çok gelmeyebilir.
Ya senin sesin de.
Evet. Zaten bir veya iki.
Arkadaşlar benim anladığım kadarıyla kendi videolarımı izliyorum. Ses kalitemiz biraz kötüymüş. Onu öğrendim.
Yani en son ben mikrofonu düşürmüştüm. Bu gerçek. Videoda en son bağırırken mikrofon yerinden söküldü. Hiç <laughs> neden düştüğünü ben de bilmiyorum.
Hadi. Sonunda.
Aç, aç oku. Sendin değil mi katil?
Hayır.
Aç oku, göster göster oku.
Al sana ok.
Bende yok kanka, bende ok yok.
Kesinlikle.
Evet ya. Bak şimdi beni izle kanka. Neredesin bak.
İki tane okum var benim hala.
Uy.
La suya atladın ölmedi. <laughs>
E oyun bitti.
En çok para toplayan benim oğlum.
Hadi bakalım.
Oh yeah. Hoppa. No. Ben seni çekmiyordum bu arada. Kendimi çekiyordum. Arkadaşlar biraz hastayım. Burnum biraz şey gripim.
Kanka senin ikizini buldum. Gel. Şurada.
Kim?
Şu. Tanışmak ister misiniz? Bu senden biraz daha level büyük.
Olsun. <laughs>
Max adam. Tanışmaya gerek yok ya bunu. Zaten ben de öyle diyecektim. Hadi bakalım. Katil.
Yine beş tur oynayacağız.
Masumum. Hadi bakalım. Masumum. Ay, masum. Masum olmanın yararları. Hiçbir şey.
Kanka denize bir baksana, neredesin?
Allah düşüyorduk az daha.
Sen çatıya falan mı çıktın? Ağaçta mısın?
Yok, ağaçta değilim.
Neredesin?
Sahne, sahne, sahne.
Şu ağaçtaki sen misin? Ağaçtaki.
Ben ağaçta değilim.
Bu sen misin?
Ben ağaçta değilim.
Onun sen olduğuna eminim.
<laughs> Ne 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 ne.
Kandırmaya çalışma beni.
Allah düştüm.
Kanka bak. Bak iyi izle beni.
İzlemedim seni. Çan gel buraya. Lan katilmiş gibi davranırken yanlışlıkla önüme katil çıktı.
Oo şükür. Şükür şükür. Oo katil kim?
Bir tane pembe domuzcuk.
Sana güvenmiyorum ama yine de şansımı deneyeceğim.
Dene dene. Gördüm ben.
Çünkü katil ben değilim.
Hiç param yoktu, hemen bir anda para topladım dört tane.
Gördüm. Netherite kılıcı var.
Evet.
Onun önüme çıktı ama beni kesmedi.
Beni de.
Noob. Noob.
Çerez mayonez.
Öldü. Dı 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 dı.
Lan bu değildi.
Dı. Buydu lan buydu.
Bu değildi, hayır.
Karakteri değiştirmiş olabilir. Buydu. Dı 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 diu diu.
Neyse. Bu üçüncü tur.
Muhammed.
Heh.
Kaç turdur vallahi katil olmuyor ne?
Allah ya, bütün bölümler boyunca bir kere olmadım.
beş altı benim oynadık zaten. üç veya dördünde ben oldum. Sen sıfır.
İnşallah katil olurum da.
Hadi bu sefer kesin katil olacağını tutacak değil mi?
Öf öf.
Evet geldim. Biraz boğazımı temizledim. Bir de bir şeyler yaptım sonra geldim.
Saçma saçma yerlere gidiyorum.
Ne?
Işınlan.
Ne?
Ne oldu?
Neredesin sen? Bir bana
Saniye saniye saniye.
şeye gelsene, bir deniz gibi olan bir yere.
Deniz gibi olan bir yer ne oğlum?
Yok bir şey ya da.
Bu ne oğlum? on beş saniye elinde görünmez oldum. Arkandaki benim. Tabi görünmedim, beni göremiyorsun. Ha, adam ne oluyor? Adam ne oluyor lan?
Evet işte ışınlanıyor gibi değil mi?
Evet.
O adam yine olabilir. Kanka önceki bölümde o vardı değil mi?
Evet vardı.
Beşinci veya dördüncü bölümde de o vardı.
beşti ya beşti.
Ben ana hatta demiştim bu adam hile falan açıyor diye, ışınlanıyor diye. <laughs> Neredesin kanka?
Saniye saniye saniye.
Neredesin? Oyun bitti işte.
Oh, yayım da vardı benim.
Katil ben değildim. <laughs>
Bu ne ya? Çok sıkıldım. Bir kere katil olayım ya.
Olmayacaksın sen. Hadi lan. Video bitene kadar katil olma challenge. Sen katil olduğunda video bitecek. Kanka o sonra kayıt. Kanka o sonra ekran arkasında Max Muhammed. Kanka video bir buçuk saat oldu. Devam edelim mi? Ciddi öyle bir şey olur mu?
Ama bir şey diyeceğim. Bu sefer olabilirim ben. İhtimali var biraz olsun.
Sen katil olana kadar oyun oynayalım hadi.
Hayır.
Sen katil olduğunda da oyunu bırakalım.
Hayır.
Anlaştık. Muhammed yalnız senin katil olman saatler sürebilir. Bıcı bıcı mı yapıyorsun? Gel hadi yüzme yarışı. Gel.
Gel yanıma.
Yüzme yarışı gel, arkandayım arkanda. Gel.
üç, iki, bir.
Üç, iki, bir. Hadi. Hadi. Oyun bitti.
Kazandım. Allah kazandım.
Kanka sen kazandın ya, oyun bitti, oyun bitti. Lan oyun bitti, neye izlemeye çalışıyor?
Kazandığım için oyun bitti.
<laughs> Evet, şimdi yeni turdayız.
Abi o katil olayım artık ya.
Bakalım.
İhtimali de var abi.
Vay abi, kaç?
Yüzde yirmi.
Olmazsın, merak etme. Ben yüzde doksan beş olmuştum. O da zaten masumdu. Ya kanka bir şey söyleyeyim mi? Bence iyi, umarım katil olmazsın. Çünkü bu harita acayip büyük. Yes, ben katil olmadım ama sen olursan harita acayip büyük.
Abi hiç çekmece bulamıyorum ya.
Bir kişiyi öldüreceğim diye yarım saat dolanabilirsin.
Bütün çekmeceleri yiyorlar. Ha, yememişler.
Hayır kendi.
Yememişler.
Kanka direkt kendine de açılıyor çekmeceler.
Ya fener ne ya?
Çünkü ben kendime de direkt çek... Git. İstemiyorum ya.
Neyi istemiyorsun?
İstemiyorum. E, istemiyorum ya seni.
Kimi? Allah, yağmur yağmaya başladı.
<laughs> İstemiyorum seni. İstemiyorum. Ya istemiyorum seni.
Aha, açılmamış çekmece. Beş para çıktı.
İstemiyorum.
Allah, çok yaşam.
Şükür ya, şükür.
Oo, beş para daha çıktı.
Şükür. İstemiyorum seni, git. Git başımdan. Oh be, öldüğümde kurtuldum şundan.
Öldün mü?
Öldüm. Onun maganda gibi adam lan. Nereye gitsem takip ediyor. Maganda. Öldüm de kurtuldum ya. Maganda'dan bir farkı yok.
Oh yeah.
Senin de maymundan bir farkın yok.
No. Oh yeah.
Hadi katil olacağım. Bir söyleyeyim mi? Bu sefer katillik bende.
Yeah.
Bu sefer katil olma şansım. Yüzde iki nokta dokuz.
Bir şey diyeceğim, bu sefer bende.
Hayır, kaç lan?
Seninki kaç?
<laughs> Önce seninki.
Ne?
Önce seninki.
Oo. Cephanelik anahtarını buldum.
Neredesin kanka?
Saniye.
Sen hani? Ama ben sana neredesin diye soru sordum. Ah! Şerif öldü. Hayırlı bayram. <laughs> Şerif öldü.
Ben öldürmüş olabilirim.
De, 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 de.
Şaka yaptım. Yine katil olamadım ben.
Oy. Ay. Ay.
Böyle
Yes.
öldün mü ya?
Hayır ölmedim, hala yaşıyorum kanka. Ama öbür dünyada.
Hoppa. Oh mor para. Oh, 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 oh.
Hoppa.
Mor. İkinci bok geldi bana.
Kanka şarjım yüzde iki.
Ana. Senin mezarını buldum.
Şarjım yüzde iki.
İnandım.
Ciddiyim.
İnandım.
İnanmıyorsan birazdan oyunda. Kanka bir şey söyleyeyim mi? Sen katil olana kadar biz yedi sekizinci tura çıkartırız.
<sighs> Vallahi ya. Bir an önce katil olurum da biter inşallah.
Tabii o sırada katil oluyorsun ve tek bir kişi kesiyorsun. Kanka düşünsene katil oluyorsun ve tek bir kişiyi kesiyorsun. Maksimum pişmanlık.
Sinir olurum. Sinir olurum.
<laughs> Hatta gidiyorsun Minecraft'ı siliyorsun, YouTube hesabına şey yazıyorsun.
Sinir olurum.
Minecraft artık silindi. Yakında hiçbir video çekmeyeceğiz diye video atıyormuş.
Bunun senin olduğundan yüzde bin eminim. Tam arkandayım. Bu sensin.
Hmm. Hmm. Ay.
Gel buraya, öldüreceğim seni. Gel buraya. Hayır vuramadım. Lan vuramadım. Hayır. <laughs>
Ne? Kanka.
Allah öldüm ben. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Alttan abone olup like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.